Bir insan en çok ne zaman düşünmeye başlar bilir misin? Her şey yolundayken değil. Tam tersine, sıkıştığında, çaresiz kaldığında, ne yapacağını bilmediğinde, insan zihni en karanlık anlarda en parlak fikirleri üretir. Bu, hayatın garip bir gerçeğidir. Sıkıştığın an aslında zihninin seni uyandırmak için attığı sessiz bir çığlıktır. Çünkü rahatsızlık gelişmenin başlangıcıdır. Soru şudur. Bir insan en sıkıştığı anda ne yapabilir? Önce durmalı. Evet, durmalı. Çünkü bazen ilerleyememenin sebebi yanlış yöne koşmaktır. Durmak, vazgeçmek değildir. Sadece düşünmeye alan açmaktır. Derin bir nefes al ve kendine sor. Ben şu anda gerçekten ne hissediyorum? Korkuyor muyum? Kaygılı mıyım? Yoksa sadece hayatın beni değiştirmeye zorlamasından mı rahatsızım? İnsan en çok alıştığı şeylerden vazgeçmekte zorlanır. Ama büyüme hep alıştıklarının dışındadır. Dayanamadığın şey belki de seni dönüştürmek için oradadır. Bilge insanlar der ki, rahatlık bir yanılsamadır. İnsanı büyüten konfor değil, mücadeledir. Bir gün bir düşünür öğrencisine sormuş, sence insanı hayatta en çok ne motive eder? Öğrenci cevaplamış, umut, para, başarı, sevgi. Düşünür gülümsemiş ve şöyle demiş, hayır, İnsanı en çok değiştiren şey acıdır. Çünkü acı seni kendinle yüzleştirir. Acı zihnini harekete geçirir. Acı seni olduğun kişi olmaktan olabileceğin kişiye doğru iter. Belki de şu anda yaşadığın sıkışmışlık hayatın seni çağırma biçimidir. Artık değiş demenin başka yoludur. İnsan kader dediği şeyle ilk kez o zaman tanışır. Ben bunu hak etmedim der. Oysa bazen hak ettiğimiz için değil, öğrenmemiz için yaşarız bazı şeyleri. Peki insan ne yapmalı sıkıştığında? İlk adım. Kendine dürüst olmak. Gerçekten istediğin hayatı yaşıyor musun? Yoksa başkalarının istediği hayata mı sıkıştın? Belki cevap acıtır ama özgürleştirir. İkinci adım. Kendine gücünü hatırlat. En çaresiz hissettiğin zamanları düşün. Hepsinden çıktın değil mi? O halde bu kez de çıkacaksın. Çünkü insan sandığından her zaman daha güçlüdür. Üçüncü adım. Yeni bir yol seçmek. Belki koşmak yerine yürüyeceksin. Belki savaşmak yerine bekleyeceksin. Belki de artık bırakacaksın. Ama unutma, bırakmak her zaman kaybetmek değildir. Bazı şeyler sadece yük olur. Bıraktığında özgürleşirsin. Hayat bazen üstüne üstüne gelir. Sorunlar, yükler, korkular. Ama unuttuğumuz bir şey var. Güneş bile doğmadan önce en karanlık halini yaşar. Belki de sen de şu anda karanlığın içindesin. Ama unutma, bu karanlık ışığın habercisidir. Sıkışmış olmak, bitmiş olmak değildir.
Sadece hayatın sana dediği şudur: artık değişme zamanı. Kendine şu cümleyi söyle: benim kontrolüm her zaman yaşadıklarımda değil, ama onları nasıl yorumladığımda. Bir düşünür der ki, gerçek özgürlük başına gelenleri seçebilmek değildir. Başına gelenlere nasıl tepki vereceğini seçebilmektir. İşte bu yüzden sıkıştığında başına gelenlere değil, onlara verdiğin tepkilere odaklan. Çünkü seni kaderin değil, seçtiğin tavır şekillendirir. Unutma, hiçbir fırtına sonsuza kadar sürmez. Ama fırtınadan çıkan hiçbir insan fırtınaya girenle aynı kalmaz. Sen de değişeceksin, belki güçleneceksin, belki yön değiştireceksin, belki de artık yeni bir sen olacaksın. Ama ne olursa olsun bu sıkışmışlık bir son değil. Belki de hayatın sana attığı ilk adım, belki de ilk defa hayat senin yerine değil, seninle birlikte konuşmaya başladı. Ve belki de tüm yolculuk şu soruyla başlıyor: Ben gerçekten kim olmak istiyorum? Bugün sıkışmış hissediyorsan bilin ki yalnız değilsin. Milyonlarca insanın hayatı tam da böyle bir soruyla değişti. Ve belki de seninki de şimdi değişiyor. Çünkü bir insan en sıkıştığı anda aslında yeniden doğabilir.